Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Seyyid Kaçmaz.
Boyu kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Hello neighbor.
Arkadaşlar Wilson'un çılgın evine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümü izlemediyseniz hemen açın izleyin. Arada sağa sola koyarız. Hadi oyunumuza geçelim. Ama bir dakika.
As.
Girmeden önce ne yapalım? Hemen beğeni yapıyoruz. Öyle geçiyoruz. Hadi başlayalım. Evet kızım, buradaydık en son. Şurada bir duvar vardı. Bu duvar düşünüyorduk düşünüyorduk. Sen dedin ki baba, Yusra bu kadar hızlı çıkacağını hiç tahmin etmemiştim kızım.
<laughs>
Oo, adam beton koymuş. Gireyim altına.
Gir.
Aha, anahtar.
Oyunun değil.
Anahtar. Oğlum ya ne olursun gözünü seveyim. Üstümüz dolu mu? Harbiden dolu üstümüz. Bir dakika, bu bunun anahtarı mı? Oğlum kapıyı aç ya. Zorlanıyoruz burada. Şimdi şunu atalım şuraya. Şekerim at ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Zaten ev karman çorman.
Anahtarı kullandık.
Beni itiyor dışarı bir şeyler. Bir dakika. Yusra. Şimdi kızım dur. Hemen şunları Wilson gelmeden sökelim. Oyunun devamı var mı acaba? Merak ediyorum. Sen ne diyor musun?
Var. Var. Kesin var.
Kızım bakacağız şimdi, dur. Şunu şuraya atalım. Bana da var gibi geliyor. Wilson kardeş. Evi biraz dağıttık ayakları.
Kar. Kar, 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 kar.
Aa bir dakika Yusra. Kızım bir tane anahtar kalmış. Bu anahtar nerenin? Abicim polis mi arayıp duruyor? Ne oluyor? Yukarıyla işimiz bitti mi? Bu telefonun attı. Kızım ya ne yapacağız şimdi? Şu levyeyi bana ver bakayım. Buraları kurcaladık. Şurayı kurcaladık. Buralara dikkatli bir şekilde baktık mı?
Buzluğa bakalım.
Kızım buzluğa bakalım. Buzlukta bir şey var mı? Buzlukta hiçbir şey gözükmüyor bebeğim.
Hiç.
Şimdicime buraları zaten açmıştık. Bir dakika. Bir dakika. Şu yukarı baktık. Wilson nerede? Buralara baktık mı?
Nerede?
Buraya bakmadık. Şunun arkasına bakalım. Wilson yavrum neredesin bebeğim? Bizi özledin.
Misin?
Oğlum sakin ol la. Yusra adam var ya bir hoş geldin demiyor ya. Adam uçan tekme attı cama. E, bunlar gelmiş dedi. Vallahi kameranı kapatırım ha senin. Beni sinirlendirme ha. Yusra'cığım nerede malzeme kaldı? Şuraya girelim mi? Abicim bu bizi bırakacak mı acaba ya? Vallahi ya. Ver şunu bakayım. Hemen bir üst tarafa çıkacağım. Eksik bir şey kaldım bakmak istiyorum. Bir dakika, biz bu odaya hiç girmedik ki şuraya, değil mi?
Girmedik.
Aa, şemsiyemiz nerede? Al işte ayva yedik şimdi ya. Niye yaptık onu biz, çatıda kaldı. <gasps> Oo, kim gelmiş? Bu ne ya?
Ben de heyecanlandım bir anda.
Yusra bu çöp tenekesini açırsan Wilson beyin kanamasından felç geçirebilir. <laughs> Geçirtelim mi ona felç? Yalnız var ya şuradan çıkmamız lazım.
Hatırlıyor musun Wilson'un kafasına hmm, şey olmuş.
Aha geçtim. Ne olmuştu kızım? Biz buraya girdik mi?
Tablo geçmişti kafasına.
Gerçekten mi? <laughs> Ne zaman hangi bölümdeydi hatırlamıyorum ki.
Ee, akşamki bölümdeydi.
Şuraya çıkacağım.
Wilson'un kafasına şey sıkıştı.
Ne sıkıştı bebeğim. Bir dakika şimdi.
Tablo.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şemsiye nereye gitmiş ya? Rüzgardan uçmuş rüzgarın azizliği nereye gitti bu kadar? Allah'tan ormana girip alabiliyoruz. Kırılmış zaten bakayım. Yamulmuş ya. Havada bile tutmaz artık adam. Ne oluyor? Wilson geliyor. Canavar gibisi Wilson.
O fake Wilson'a.
Oğlum hala geliyor ya. Şuradan şemsiyemizi alalım da yukarı çıkalım.
Onun adı ne olsun biliyor musun?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Onun, Wilson'un adı ne olsun biliyor musun?
Şemsiye nerede?
<laughs>
Nereye gitti o? Allah Allah. <laughs> Yusra. Oğlum oynama la kendi. Kendi kendine oynuyor. Bir dakika biz buraya girdik mi?
Gir girdik.
Aa buraya girmedik ya.
Girdik.
Hayır kızım ya.
Deminki bölümde.
Deminki bölümde ben girdiğimizi hatırlamıyorum da hemen yukarı tarafa bakacağım.
Winner'cığım.
Oo! <laughs> Tamam şemsiyemizi aldığımıza göre şimdi şuradan gidiyoruz. Şimdi son kez bir yukarı bakalım ne kaldı ne eksik kaldı. Bir düşün bir yerde hata yaptık ya.
Bir dakika yapmadık be çocuğum.
Dört dörtlük oynuyoruz yani şu an öyle mi?
Dört dört
Dört dörtlük yani on numara oynuyoruz.
Dört kaç eder?
<laughs> Dört eder kızım. Etrafına dikkatlice bak da.
İki kaç eder?
Şunların arkasına bakalım.
İki kaç eder?
Yusra iki kere iki dört eder kızım. Sen alay etme benimle kızım. Anahtarı bulmazsak çıkamıyor. Anahtar gördüm zannettim. Bir heyecan bastı sanki.
Hmm.
Bak karşıda da mezarlıklar var ha. Wilson'un büyük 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 babaları, dedeleri, dedeleri, teyzeleri. Aha. Hayır burada bir şey yok ki Yusra. Yusra bir şey söyleyeyim mi kızım?
Söyle.
Biz küreği nerede, nereye attık?
Ee,
Küreği nereye attık kızım biz?
şey attık, arkaya attık.
Arkası neresi kızım?
Şuraya.
Yavrum şuradan gel bakayım. Allah. Uçuyorum Wilson, nereye geliyor? Koş oğlum koş. Eve girmiş. Yusra küreği biz şuraya attık kızım ve orayı kazacağız dedik, hatırlamıyor musun? Tamam şimdi biz nereye giriyoruz o zaman?
Hatırlıyorum. Dum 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 da dum ta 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 tum ta tum.
Dur nereye gidiyor? Şuradan. Bir dakika bekle bekle. Tamam görmedi görmedi. Oğlum yürü ya.
Dum, da, dum, da, du, da, du, da, du.
Gireceğiz şimdi, dur bakalım. Bakalım mezarlıkta ne çıkacak? Ne çıkacak?
Ne?
Küreği ver bana şekerim.
Hiçbir şey
Ne?
Hiçbir şey çıkmayacak.
Aha! Allah! Ey ah!
<laughs>
Hani ama siyah anahtar? Ben siyah anahtar diye bekliyorum. Biz bitiriyorduk oyunu ama.
Açar herhalde.
Arabanın anahtarı çıktı ya.
Bence ondan siyah anahtar çıkar.
Çık şekerim. Adam yakaladı. Kes seni suratını yapayım ya. Bu nasıl bir tiptir ya? Yeşil gözlü beni.
Bence ondan siyah anahtar çıkar.
Gözünü yeşilini özledim Wilson.
Bence ondan siyah anahtar çıkar.
Neyi? Kızım. Siyah anahtar yok. Sadece silah var. Gördün mü? Oo.
Baba sen kör müsün?
Niye? Ne oldu? Gene bir şey mi kaçırdım?
<laughs>
Ha? Ne, ne, ne oldu şimdi gene, ben anlamadım ki bir şey.
Orada anahtar var.
Ne anahtarı be? Hiçbir şey yok.
Şurada, şurada.
Hani? Nerede?
Siyah.
Yusra kızım gözlerinde ne var Allah aşkına? <laughs> Gözlerin lazer gibi sanki. Oğlum gel. Başta oyun bitti, silah veriyor bana. Gel seni dövmediğim kadar döverim bak, duydun mu? Dövmediğim kadar seni var ya tokat manyağı yaparım, bana bak bana. Oğlum elimde mantar tabancası varken çok tehlikeli oluyorum.
Tokat mi?
Gel şimdi çıkıyoruz buradan, çıkıyoruz gel. Gel bir kucaklaşalım değil mi Yusuf'um? Gelsin bir gel buraya. Ha. Nereye? Aa!
<laughs>
Adam dedi ki madem kucaklaşacaksın gerçek bir kucaklaşma olsun. Öyle numaradan böyle beni tokatlamayın dedi.
Bak böyle geliyor.
Geliyor. Ben çıkıyorum buradan kızım. Anahtar ver. Anahtar aç aç. Aç kapıyı aç. Kapıyı aç. Oo çıktık. Çıktık. Bir dakika.
Bitmedi. Bitmedi. Bitmedi.
Nereye geldik ya?
Bitmiş olabilir mi?
Kızım bilmiyorum. Bitme müziğine benziyor ama bura neresi? Orada tost makinesi var. Onun tuvalette banyoda ne işi var ya? Nimet pişiriyorsunuz onun içinde ya. Hayret bir şey. Bura nereye ya? Yusra apartmanların arasına geldi kızım. Apartmanlara bak. Nasıl müteahhit bunlar? Aynı Wilson'un evini yapan müteahhitler burayı da yapmış. Şurası? Mutfakta karnımız acıktı ya. Dolabında da hiçbir şey yok ya. Yusra fare atsan dolapta ölür kızım.
Ne?
Fare atsan. O kadar bomboş. Kızım şurada bir kapı var. Herhalde oyun burada bitti. Hemen al duvara vurdum bunu da. Aç canım. Aa, devam edecek diyor. Arkadaşlar Wilson'un çılgın evinin finalini yaptık. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Ee, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım kızım?
Kucaklaşmayla, sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.